Bayanlar baylar, sevgili dostlar, Oyuncu İstasyonu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte E A'in yapmış olduğu Knockout City adlı oyunu bir bakış atacağım. Şu anda ilk defa indirdim, yükledim. Ee, oyunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hatta şu an ben ne yapıyorum bilmiyorum. Oyun beni direkt burada başlattı. Ee, aslında birazcık daha kurcalayıp size bir şeyler anlatmak isterdim ama bu ne yapıyor? Hop. Ha. Şöyle yapabiliyoruz. Attım. Patladı. Bunu patlatmadan da direkt atabiliyorum. Mesela bak hop. Attım. Bu kim? Dumi. Sen kimsin Dumi? Burada böyle ayarlarımız var. Hop. Hike Mike falan fişman. Inter Milan. bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Evet. Ona top atsam ne olur? Dumi'ye attım. Aa, o da tuttu. Ama geri atmıyor. Patladı. Attım. At geri, at geri. Niye atmıyor? Hop. Dumi ne yapıyorsun Dumi? Dumi ne yaptığını bilmiyor ki. Neyse, şurada ne diyor? Hemen şuna gideyim. Go training. Bir training yapalım değil mi? <clears throat> Training yapalım. Video birazcık uzun sürecek ama ee, bir anlayalım. Oyunu anlamaya çalışalım. Ee, müziği kapatmak istiyorum ya. Çok ses oluyor. Söylediklerimi anlamıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şuradan bir
When learning the basics of brawling, there's no place better than Rooftop Rumble. Learning how to run and jump across these rooftops could mean the difference between supreme victory and sudden vertigo. Find every radio bot scattered around the rooftops to learn all the core skills any brawler worth their salt will need to master. Hope you aren't afraid of heights. Whatever you do, don't look down, baby.
topu aldım.
What a tranquil rooftop garden. I wouldn't linger too long. You're technically trespassing.
Bir tık itti. Bu ne diyor? Press.
Stand in the circle in front of the target dummy to initiate its throw catch protocols.
Space space de diyor, paraşüt açarsın. Onu anladık.
That multi-millionaire, Malcolm Magpie, has been buying up huge chunks of the city.
Bu ne diyor?
Says he's gonna revitalize the place.
Yine space ile diyor bir şeyler yaparsın.
Out with the old and in with the new, I guess.
Şu şekilde.
If you ask me, that kind of talk is for the birds.
Tamam, uçtuk. Abi adamın sesi çok yüksek ya. Evet. Anladıysam Arap olayım. on birde on bir.
Hey, all right. You completed all the lessons and basic training. Nicely done. You can hang out here as long as you want and keep practicing, or better yet, why not jump into a real match and show off what you've learned? Open the menu to choose where to go next.
Abi hiçbir şey anlamadım.
You've got the moves. Now use 'em.
Evet, maça girelim abi, aynen öyle. Ben maç istiyorum. Evet, Tulpar. Burada ne varmış? Bize göre bir şey yok şu anda. Zevkli olabileceğini düşündüğüm bir oyun. Hani tam kafa dağıtmalık bir oyuna benziyor. U'da ne var? Bunlar kim?
I'm broadcasting this tune from all the way at the top of the charts to everyone all the way down there in Knockout City.
He? He? Şekilli arabayla geldik ha. Ya ben değilmişim ki. Pardon. Ben niye kadınım? Ben seçmedim ki. Bana hiç sormadı. Nasıl bir tipin olsun.
Team K O. Round one.
Tamam, başladık.
Knock out more opponents than the other team to win.
Şu top bunu da bunu takip edeyim. Ha, burada da bir top var. Aldım. Tamam, vurdum Kamil'i. Bir daha vurduk. Aldım topu.
Blue team takes the lead. Double K O.
Tamam. Elimde bir top var. İkinci topu alabiliyor muyuz? Yok.
Blue team is pulling way ahead.
Ee, elimde kaldı bu. Ee, elimde kaldı bu. Ne olacak?
Şurada bir top var. Tamam. Oo, öldürdü lan beni.
Gold team is catching up.
Tamam, doğdum. Burada bir kapışma dönüyor. Oo!
It's all tied up.
İki canım var. İki kere vurulma hakkım var anladığım kadarıyla. Evet. Bir şeyleri anlamaya çalışıyorum. Şurada bir top var. Bunu bir alalım. Elimize.
Blue team takes the lead. It's all tied up. Blue team takes the lead.
Tamam, bu düştü.
Round point, blue team. Blue team wins.
Vurdum mu? Vuramadım lan. Kazandık ama. Birinci ben miyim? En üstte benim ismim var. Değil mi? Yani en üstte benim ismim olduğuna göre. İkinci round başlayacak diyor.
Round two.
Tamam. Şuradaki topu alalım. Alamadık. Ne yaptı lan öyle? Nasıl yapıyor? Tamam. Şurada bir top var, aldık.
Blue team takes the lead.
Oo, onu nasıl yapıyorsun? Tamam mı? Tamam. Nereye düştü top? Burada. Tamam. Öldüm lan. Harbi harbi öldürdü. Çakal. Nerede bunlar? Lavuk burada.
It's all tied up. Gold team takes the lead.
Kaçmam lazım. Götü kurtarmalıyım. Tek canım var. Nasıl vuruyor? Tamam.
It's all tied up. Blue team takes the lead.
Tamam. Evet. Öldüm lan. Adam bana nasıl vuruyor ya? Adam bana nasıl vuruyor onu öğrenemedik. Şurada bir maç dönüyor. Nasıl vuruyor onu anlamadım. Ne oluyor lan?
Gold team needs one more point to win the round.
Aga adam yakından bana nasıl vuruyor? Hani koşup koşup vuruyor ya.
Gold team wins.
Round'u kaybettik. Tamam. Şimdi yeni round başlayacak.
Final round.
Şu ilk topu ben alacağım.
Blue team takes the lead.
Ah!
It's all tied up.
Tamam. Çözeceğim.
Gold team takes the lead.
Bak. Gelip bana omuz atıp elimden topu alabiliyor. Ama nasıl yapıyor? Çözemedim, uyuz oldum ya.
Şurada top var. Bu topu alalım bir. Ee, burada kaldık mı? Abi ölüş şeklime bak ya. sekize beş yeniliyoruz.
Gold team needs one more point to win the match. Gold team wins.
Maçı kaybettik. Arkadaşlar, ee, Knockout City'de bu şekilde bir oyun. Ee, E A Play üyeliğiniz varsa veya Game Pass üyeliğiniz varsa en kötü yüz yirmi beş lira para verip oyunu satın alabilirsiniz. Girdik, denedik. Ya, farklı bir mantığı olan bir oyun. Oynanabilir mi? Oynanabilir. Ama birazcık daha çözmem gerekiyor. Elimin alışması lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Ya yeter amına koyayım. Çiv çiv çiv. Amma sesli bir oyun ya. Yemin ediyorum gına geldi. Kız şunun sesini ya. Arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Sağlıcakla kalın.